Merhaba arkadaşlar. Şu an en çok merak edilen konulardan biri kabine toplantısı ne zaman? Kabine toplantısı ne zaman olacak? Ayrıntıları geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bu arada açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakmayı unutmayınız. Arkadaşlar, kabine toplantısının normalde bu hafta itibariyle yapılması bekleniyordu. Yani 2 Ağustos Pazartesi günü veya 3 Ağustos Salı günü kabine toplantısının yapılması bekleniyordu. Normalde 2 haftada bir yapılan kabine toplantısı bu hafta neden yapılmadı? Son günlerde ülkemizde olan olaylardan dolayı, gerek orman olayları gerekse diğer sel, su baskını gibi olaylardan dolayı, ülkemizde yaşanan olaylardan dolayı bu hafta kabine toplantısı ertelendi. Yani bu hafta kabine toplantısı olmayacak. Peki kabine toplantısında neler konuşulacak ve neden önemli? Kabine toplantısının önümüzdeki hafta yapılması bekleniyor ancak net tarih resmi olarak açıklanmadı. Kabine toplantısı neden önemli? Son günlerde vaka sayılarında çok büyük bir artış yaşandı ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ise bu vaka sayısının sınırının 20.000 olduğunu belirtti. Ancak sayılar 28 binlere kadar dayandı. Bununla beraber yeni yasaklar gelecek mi? Yeni kısıtlamalar, yeni tedbirler gelecek mi? Bu merak ediliyor. Tabii ki bu da kabine toplantısında belli olacak arkadaşlar. Dediğimiz gibi 20.000 sınırıydı vaka sayısı ancak 20.000 sınırının üstüne çok çok çıktı. Neredeyse 28.000'e dayandı. O nedenle yeni yasakların gelmesi bekleniyor. Ancak tabii ki bu sadece bir beklenti, kabine toplantısına belli olacak ve aynı şekilde okullar ile alakalı da konular masada diye şu anda konuşuluyor arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.